Tekirdağ'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tekirdağ'dan çıkacağız. İpsala sınır kapısından çıkarak Selanik'e doğru bir yolculuk yapacağız. Yük götüreceğiz. Dede Ağaç'tır, İvalo'dur. Herhalde yanlış hatırlamıyorsam hemen haritayı açalım gösterelim. Tekirdağ'dan çıkacağız. Dede Ağaç, Kavala ve en sonunda Selanik'e varıp yükümüzü teslim edeceğiz. Promods haritasının 2.45 sürümündeyim ve 1.36 2.55 sürümü olması lazım. Şu anki oynamış olduğum sürüm. Hemen aracımızı çalıştıralım. Man aracımız, yeni kasa. Bununla beraber yolculuğumuzu yapalım, ufaktan çıkalım. Evet, 1.37'de çalışmıyor biliyorsunuz Promods. Bunun nedeni de işte 1.37'nin tamamlanmasını bekleyecekler. 1.37 tamamlandıktan sonra da 1.37 uyumlu gelecek Promods'un. Ondan sonra cam açma animasyonumuzla F modlarla beraber İpsala sınır kapılarından falan geçeceğiz. Keşan, İpsala, Edirne burada gösteriyor. Şimdi biz o yol üzerinden gidip yükümüzü teslim edeceğiz. 400 kilometrelik bir mesafesi var görünürde. O zaman şöyle bir yola çıkalım. Şu an bu kullanmış olduğum arayüz modu videonun alt kısmında açıklamada mevcut. Haberiniz olsun. Çok istemişsiniz bu modu. Ben de sizlere video altında linklerini bırakıyorum. Her videonun altında bulabilirsiniz artık. Yeni yüklenmiş her videonun altında bu modları bulabilirsiniz. Onu da söylemiş olalım. Man'la beraber çıktık gidiyoruz. Bu arada Man gerçekten güzel gidiyor. Ve severek de kullanıyorum zaten bu Promods haritasında. Yine Onur'un save'indeyim. Onur'un save'i sadece Promods için çalışıyor. Hem videolarda. Normalde ana save'imle çekecektim ben bu videoyu da 1.37'de çalışmadığı için harita o save 1.37'de artık. O yüzden mecburen bunu da çekiyorum. Olsun, önemli değil ya. Fark eden bir şey olmaz. Şimdi fazla basmayacağım. Öyle hız sınırlarına uyarak gitmeye çalışacağım. İşte 100-110 deyip tekrar 90'lara falan düşeriz. Yol durumuna bağlı bu gidişatımız. En son Selanik'te videomuzu noktalayacağız. Video altında Twitch linkimiz, Instagram ve kanala katıl linkleri mevcut. <clears throat> Desteklerinizi gösterebilirsiniz arkadaşlar. <clears throat> Bakalım neler olacak. 10.000'e doğru adım adım. Daha sonrasında 100.000'e doğru adım adım gitmeye çalışacağız. İnşallah başımıza bir şey gelmez.
DAF'ı çok istiyorsunuz arkadaşlar. DAF'ı kullanacağız. Onu da söyleyeyim. DAF'ı gerçekten çok istediğinizi fark ettim. Uzun zamandır da kullanmadığımı fark ettim DAF'ı. Kullanacağız arkadaşlar DAF'ı. Kaç kere DAF dedim ben orada? Daffy Duck. Şöyle rampa aşağı basalım biraz. Araç çok güzel gidiyor ama ya. Öyle mi gidilir falan diyorsunuz dersiniz siz şimdi. <laughs> Araba hemen taklatacakmış gibi gidiyor. Ama bayağı güzel ya araba. Efsane. İpsala Yunanistan tabelalarda yerini almış. Normalde buradan ayrılıyorduk biliyorsunuz. Yani şuradan ayrılmamız gerekiyordu. Ama artık ayrılmıyoruz, gidiyoruz. Biraz gerçekçi sürelim. Biraz yavaş yavaş gidelim. Doğaya bakın. Çünkü burayı zaten biliyordunuz. Artık buradan ProMods'un yapmış olduğu haritayı izleyerek gideceğiz. Bu arada hani diyorum ya videolarda işte konuşmaya bir şey bulamıyorum. Sağ olun. Abi konuşmana gerek yok yazmışsınız. İşte videoyu sal biz izleriz falan. Aracın sürüşünü falan seviyoruz falan vesaire. Çok sağ olun. Gerçekten konuşmaya bir şey bulamıyoruz. İpsala sınır kapısındayız şu an. Artık Türkiye'den çıkma zamanı gelmiş. Buradan bir çıkalım. O araba kayboldu. Onlar yapılır. Yapılması gerek. Bayağı büyük bir sorun açıkçası o ya. Görüntü açısından.
Şu an grafik modu falan kullanmıyorum. Onu söyleyeyim. Oyun 1.36'da ultra grafikler %200 ölçeklemeyle beraber oynuyorum oyunu. Bunu da söylemiş olayım. Evet, İpsala sınır kapısında bu böylelikle görmüş oldunuz. Devam edelim. Meriç Nehri olması lazım bu geçtiğimiz nehir. Şu an bu geçtiğimiz nehir Meriç Nehri. Ve Yunanistan'la Türkiye'yi ayıran nehir aslında bu nehir. Yunanistan keşfedildi şu an. Ya promods yapıyorsun ya. Gerçekten promods yapıyorsun. Nehire bakayım derken arabayı az önce fırlattım orada. Hadi abi kontrol et. Artık Yunanistan'da da resmi olarak bir giriş yapalım. Aga be. Aga be. Kaza yapmış adam. Şey kaza yapmış diye araba arıza yapmış. Welcome to Hellas. Aleykümselam kardeş. <clears throat> Biz geliyor. Perez falan tabelalar başladı Yunanistanca yazmaya. Aman çok rahat gidiyor nedense ya. Baya baya çok rahat gidiyor araba. Kaç ton yük? 16 ton yük falan var ama hiç umurunda değil arabanın. Çok rahat gidiyor. Aman iyisin ya, iyi vallahi. PS Soş'un lisanslı parçaları var aracın üstünde. Parçaları var aracın üstünde. Konuşamadım lan.
Şimdi Kavala'ya doğru geliyoruz. Sonra Selanik'e geçeceğiz. 104 kilometre hızla mı gidiyoruz? 105, 104. Normal bir hız. Yollar çok güzel ama ya. Dede Ağacı geçtik mi biz? Şu an daha yeni geçiyoruz değil mi? Dede Ağacı. Kim? Yok, Kavala Dede Ağacı geçmişiz biz. Aa. Ne ara geçtik ya?
Çok rahat gidiyor araba. Anlatamam ya. Şimdi Kavala'yı da geçtik tabi. Gidiyoruz. Selanik'e doğru gidiyoruz artık. 142 kilometre kalmış. Yollar efsane. Demeye zaten gerek yok. Detaylara bakar mısınız? Abi hemen gaza dokunduğum an kaldırıyor araba kafasını ya, çıldıracağım. Sen nasıl gidiyorsun böyle? Allah Allah. Sinirimi bozdun araba.
Şu yollarda giderken gerçekten Türkiye yollarında gidiyormuşum hissi alıyorum ya. Hani Yunanistan burası tamam ama ben Türkiye yolunda gidiyormuş ki hissi alıyorum. Yani nasıl olabilir ya böyle bir şey? Ya Promods'un bu yeni yapılan bölgeleri niye bu kadar güzel? Gerçi buralar vardı. Ama bilmiyorum ya. Gerçekten güzel abi. Arabanın devrini yükseltmeye gerek yok. Araba alıp gidiyor. <clears throat> Ve Selanik'e geldik. Hemen hemen. Dur bakayım. Az kaldı. 50 kilometre. Ducato da benimle kapışıyor.
Evet, güzelce rahat rahat geldik Selanik'e. Bayağı iyiydi. Ben yoldan bayağı zevk aldım ya. Böyle yol olsun. Tamam mı? Saatlerce giderim. Vallahi giderim. Çok rahat yol. Efsane bir yol. Sanki ışık biraz fazla duruyormuş gibi geldi. Dayı giderken niye yavaş duruyorsun? Yavaşlıyorsun peki? Ha? Dayı manyak falan mısın sen? Araba ikinci vites 50 yapıyor abi. Ben ne diyebilirim ki sana? Ben ne yapabilirim ki sana ya? Evet geldik. Ben de diyorum bir pıs diye ses varmış. O rötarder sesiymiş.
Evet arkadaşlar, gerçekten güzel bir yolculuk oldu. Ben bayağı oyuna daldım ya. Muhabbet edemedik. Baya baya hoşuma gitti. Geldim ya. Muhteşem bir yolmuş. Gerçekten şu ara gidilmesi, görülmesi gereken bir yer. Hatta bu yolun devamı da güzeldir bak. Buraya kadar, Vanya'ya kadar falan güzeldir bura. Aa doğru bak. Dur dur. İtalya'ya geçmenin yol kısa yolu. Buradan direkt Vanya'ya in, direkt Palermo'ya geç. Oo güzel. Güzel güzel. Tamam. Bu kadar yol dolaşmaya gerek yok. 1.37'ye çıksın da şu. Devam edeyim çatır çatır ben buna. Evet, dediğim gibi arayüz modu videonun altında mevcut. ProMods'u da zaten kendi sitesinden indirebilirsiniz. 1.36 sürümünde çalışıyor. Vedamızı edelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları izleyebilirsiniz. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.